Sivas Haber üç yüz kırk altı olarak Sivaslılara İsrail'in Filistin'e olan katliamı hakkında sorular sorduk. Bakalım Sivaslılar neler düşünüyorlar?
Vallahi İsrail'in yaptığı bir zorbalık. İsrail'in yaptığı bir zorbalık. Tüm Müslümanların birleşmesi gerekiyor. Filistin meselesinde tüm Müslümanlar hiçbiri birlikte değil.
Filistin'de olan katliam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kahrolsun diyoruz, kahrolsun. Allah fırsat vermesin onlara. Kurban olduğum Allah Müslümanlara yardım etsin. Bir şey gelmiyor elimizden yavrum. Hep dua ediyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Soykırım, başka bir şey değil. Allah onlara yardım etsin. Dualarımız onlarla.
Göz yummak olağan değil ama elimizden bir şey gelmiyor dua etmekten başka. Allah yardımcıları olsun. Allah da o zalimleri kahrı perişan eylesin inşallah.
Yalnız ben şuncacığı söyleyeyim kızım. Bu şeyler var ya, Araplar. Çok yanlış yaptı. Önceden İsrail'e kendi toprağını sattı. Toprak satılır mı? Bak başlarına bela aldılar. Bu kötü bir şey. Eskiden o Yahudiler şeydeydi, Almanya'daydı. Almanya'da da Almanlar çok bunlara öldürdüler, şey ettiler, orada yaşayamadılar. O yönden Araplar yanlış yaptı. Toprak satılmaz. Kendilere bak başlarına bela aldı. O satanlar öldü gitti. Torunları ceza çekiyor.
Lanet olsun ablacığım.
Allah başlarına yıkılsın. İsrail kendilere dönsün tüvekleri. Yazık oluyor. Bir sürü masum çocuklar, çocuklar, kadınlar hep şehit oldular.
Şimdi çok üzülüyorum, elimden bir şey gelmiyor. Ne düşüneyim ben? Çok üzülüyorum ama elimden bir şey gelmiyor. İşte Müslümanların parça parça olması böyle. He, birbirimize sahip çıkmazsak böyle olur. Müslüman birbirine ancak şeydir. Oyun oynar. Niye birleşsene bak, Yahudi nasıl birleşti bak. He, adımız Müslüman. Ne Müslüman? Böyle Müslümanlık olur mu? Müslüman bir birlik beraberlik olur. Bak Yahudiler nasıl birleşiyor? Yahudi'ye bak. Yahudi deniyor. Anca onun parasını cebimizde gezdiriyor. Dolarını markını bir cebimizde gezdiriyor. Gavuru zengin ediyor. Hiç. E ne böyle olur? Böyle olacak. Bunlar az bize. Daha sıra Türkiye'de daha. Dur bakalım hele. Allah sonumuzu hayır etsin. He, burnunun dibinde Mısır niye sesi çıkmıyor? He? Oradan Ürdün, Arabistan sömürüyor. Amerika sömürüyor Arabistan'ı. Şu gazı kessin, mazotu kessin. Niye kesmiyor? Hiç gücü yetmiyorsa vermiyorum desin petrolünü. He. Ha, eski silahlarını alıyor Amerika'nın. yedi yüz elli trilyar dolarını kullanıyor, Amerika kullanıyor. Bilmiyor muyuz? He. Bizim içimizde de bir, birbirimizi kandırıyoruz. Bak zama bak zama. Günden güne zam geliyor. Bunu hükümet mi yapıyor? Yok. Adımız Müslüman ha. Günden güne ya. Amerikan parasıyla iş olmaz. Kabul etmeyecek, yasaklayacak. Devlet de yasaklayacak. Dolar almayacağım bundan sonra. Almayacağım. Bitti. Almıyorum dolar. Almayacağım. Yasak edecek. Amerika nasıl benim Türkiye'min her şeyine karışıyor? Her şeyine. Şunu ekeceksin diyor, şuna kota koyuyor, şuna kota koyuyor. Sen de dolara yasak diyeceğim bu ülkede.
Ya diyemiyor. Her şey bağımlı, hep, hep bağımlı. Ne bağımsız bir ülkeymiş, ne bağımsız. Hep bağlanmıştık bir tarafa. Sömürmüşler.
altmış yedideki sınırlarına sahip olmasını diliyorum ben Gazze'lilerin, Filistinlilerin. Ama bu lafta kalmaması lazım. elli yıl aradan geçti. Baktım ki sonuçlarına hiç çalışıp çabalayıp da eski topraklarına tekrar yeniden kazanmak için bir çabaları olmamış gibi görüyorum. E, ve bundan da çok üzülüyoruz biz. Kaygılarımız var. Evet.
Allah yardım, Allah yardımcılar olsun ya diyeceğim.
Filistin yani İsrail'in yaptığı insanlık değil bence, zulüm. Hani tüm Müslüman alemin bir toplumca bir yani bir gözdağı vermesi gerekiyor bence de.
Bu çirkin ve aşağılık saldırıyı asla kabul etmiyoruz. Tüm Müslüman alemini derinden ilgilendiren bir mevzu olduğunu düşünüyorum. Ve oturup sessiz kalmamız hiçbir şey değiştirmiyor veya sesimizi yükseltmemiz de hiçbir şey değiştirmiyor. Ee, bir an önce tüm ülkelerin o koltuğunda oturup oturmak yerine kalkıp yani bir şeyler yapması gerekiyor.
Dehşet, vahşet. Başka bir şey diyemiyorum. İnsanlık suçu işliyorlar bütün. Ama dünya sessiz kalıyor Müslümanlar olduğu zamanlar. Bir Yahudi ölse bir insan için dünya ayağa kaldırıyorlar. Ama Müslümanlar öldüğü zamanlar herkes sessiz kalıyor. Düğün bayram yapıyorlar.
Çok kötü. Yani ne diyeyim?
İsrail'in Filistin'e olan katliamı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsrail bir Yahudi devletidir. Onlar bu dünyada hayatta iflah olmayacak, olmayacak da. İsrail kim? Ama bizim Müslümanlarda birlik beraberlik yoktur. Birlik beraberlik olsa İsrail değil Amerika gelse bir şey yapamaz. Bir onbaşı iki asker o, orayı idare ediyordu. Şimdi bütün dünyanın süper güçleri orayı idare edemiyor. Niçin? Niçin? Oyun. Müslümanları birbirine kırdırmak, parçalamak, bölmek. Amaçları o.
İsrail yıllardan beri aynı işi yapıyor. İsrail değil, İsrail, it. İsrail bir it takımı. Sonra İsrail diye bir devlet diye bir şey yoktur. Onlar terör, terörist. Geldiler oraya yerleştiler. Ta Abdülhamit Han Hazretlerinden istedikleri toprağı ta o zamandan istedik toprağı bulaştılar, başardılar. Bak bütün dünya peşinde. Bir tane nerede bu insan hakları nerede? Nerede bu insan hakları diyorlardı ya hani, hani bu dünya bilmem ne örgütü, dünya barış örgütü. Neredeler bunlar? Avrupa nerede? E? Medeniyetin temsilcisiyiz diyenler neredeler? Müslüman, Müslüman dünyada tektir. Müslümanın Müslümandan başka da dostu yoktur. Allah onlara yardımcı olsun. Allah yar ve yardımcı etsin. Cenab-ı Allah o İsrail'e, o İsrail'in üzerine ebabil kuşlarını göndersin. Ebabil ordusunu göndersin, onları sürülmüş tarlaya döndersin.
Ya insanlık dışı tamamen.
Genellikle medyada savaş suçu diye geçiriyorlar ama bence bu bir soykırım. Çünkü yani görüntüleri izlediğimiz zaman ki aslında çok fazla izlememek de lazım ama hiç izlememenin de yanlış olduğunu düşünüyorum. Gözümüzü kulağımızı kapatmış gibi oluyoruz çünkü. Ya bu bir savaş değil, bu çocukları hedef alan korkunç bir saldırı. Umarım bu konuda bütün insanlık olarak bir şeyler yapılabilir. Yani sadece Arap ülkeleri değil, sadece Müslüman ülkeler değil, bütün insanların karşılık vermesi gerekiyor. Susmaması gerekiyor. Medyayı doğru kullanmalıyız. Hiçbir şey yapamıyorsak da tarafımızı belli etmeliyiz diye düşünüyorum.
Ay, çok üzgünüz. Yani ciğerlerimiz yanıyor, ne yapalım? Ama elimizden bir şey gelmiyor. O Müslüman denen ülkelerin hiçbiri yok. Hani bitmiş, bitmişsik.
Müslümanların ezilmesine her zaman karşıyız. Yani bunu e, birilerinin dur demesi lazım. Fakat hiç kimse dur demiyor. Sadece Türkiye'den ses geliyor. Amerika Birleşik Devletleri açıktan e, savunuyor, yardım ediyor, gemilerini gönderiyor, uçak savarlarını gönderiyor, e, maddi manevi her türlü yanınızdayız diyerek açıktan İsrail'e destek veriyor. Biz karşıyız. Tabii ki oradaki dindaşlarımızın, Müslümanların ezilmelerine, yapılan katliamlara yüreğimiz dayanmıyor.
Çocuklara hiç dayanamıyoruz. Çok üzgünüz, çok. İnan televizyonu açıp izlemek bile istemiyorum yani. Uykularımız kaçıyor. Allah yardımcılar olsun.
Allah Türkiye çok geç kaldı bu konuda ya. Bir an önce saldırmamız lazım bizim. Tayyip Baba gidin desin, memlekette kimse kalmaz. En başta biz gideriz yani.
Allah yardımcılar olsun. Üzgünüz, bir şey diyemeyiz.
Allah yardım etsin.
Yardım etsin hepsine Allah.
Hepsine de.
Yanlış bir şey. Hepsi lafta. Türkiye'de lafta. Adam gemi gönderiyor. Senin geliyor. İncirlik'ten kalkıyor. Senin uçağını vuruyor. Sen de seyrediyorsun orada. Hepsi palavra. Kendi kanallarında, kendi şeylerinde hiçbir şey yaptıkları yok. Laf kalabalığı. Madem öyle sen de gemi gönder. Değil mi? Üç günlük yas ilan ettin. Bizim Marmara gemisinde on tane şehidimiz var. Sen niye yas ilan etmedin? Neredeydin o zaman? Tazminatı aldınız, cebinize koydunuz. Haksız mıyım? Aldılar. Parayı da aldı, yediler. Hayır, şunu demek istiyorum. Oradakilere, çocuklara, şunlara yazık. Ama bir tanesinin kıkı yok. Laf kalabalığı. Kendi kanallarında konuşuyorlar. Hiçbir şey. İsrail'e zaten yani şöyle bir şey var. Ben methetmek değil. Baş edemezler zaten.
Adam iki dakikada senin Akdeniz'de kendi gemileri, bizim ülkemizde gemileri var şu an. Adam üç yüz tane gemi şey uçakla geldi. Bir tanesinden ses yok. Neredesiniz? Ne C H P'den var, ne M H P'den, ne AK Parti'den. Oradakilere yazık günah değil mi?
Resmen bir terörist uygulaması var. Müslümanlar olarak da bir şey yapamıyoruz açıkçası. Bilmiyorum bu nereye kadar devam edecek. Tahminime göre bu savaş büyüyecek. Orta Doğu'ya yayılacak gibi gözüküyor. Bilmiyorum, hazırlıklı olmak gerekiyor. İster istemez etkilenir. Allah oradaki çaresiz insanlara yardım etsin. Çoluk çocuk, binlerce kişi maalesef İsrail'in terörüne kurban gidiyor. İçimiz kan ağlıyor ama yapacak bir şeyler var mı bilmiyorum. Ancak sokaklara çıkıp protesto ediyoruz. Ülkemizde elinden geleni yaptığına inanıyorum. Ama genel itibariyle Arap devletleri bu işe sessiz.
Ya Türkiye'nin başında dönüyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu gidişte Türkiye'yi bu işin içine çekecekler. Ama tedbirli olmak lazım. Dünya Türkiye karşı ikili oynuyor. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gerçekten. Bu bir gerçek yani. Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Onun için feraset sahibi olmamız lazım. Çok iradeli bir şeyimiz olması lazım. Yani kendimize temkinli durmamız lazım.
Ben iyi düşünmüyorum. O resmen katliam yapıyor. Çoluk çocuğu hep öldürüyor. Bayanları öldürüyor. Onların öldürdüğü katliam. Yaptıkları katliam yani.
Peki Türkiye bu durumdan etkilenir mi?
Türkiye şimdi bu, bu durumda bir şey etkilenmez yani. Türkiye etkilenecek bir durum yok ki.
İsrail'in yaptığı adil iyi bir şey değil. Bunu düşünmek bile şey yani. Kat, katliam bu, başka bir şey değil.
Teröristler Müslümanları yıkmak istiyor, yakmak istiyorlar. Ben her zaman karşıyım yani. Hiç, şu anda Müslüman ülkeleri bir araya gelip birleşmesi lazım. Birbirlerini yememeleri lazım. Orada Müslüman kanı akıyor, yazık değil mi? Bütün Avrupa gözünün önünde seyrediyor. Şu benim şeyim burada bildireceğim, Müslüman ülkelerin birleşmesi lazım. Bir Türkiye'nin yardım etmesi, birleşmesi boş yani. O kadar Arap bölgesi var, o kadar Müslüman devletler var. Misal bir dört tane Müslümanların arasında hepsine meydan okuyor. Yazık yani. O Müslüman kardeşlerime acıyorum yani. İnşallah Cenab-ı Allah yardımcı olur. O kötülere de fırsat vermez.
Şiddetle kınıyoruz kızım. Şiddetle yani böyle acımasız, böyle hastanede tedavi gören, ameliyat olan, böyle ibadet yerine vuran hiçbir dünyada böyle vicdansız yoktur. Başta vicdansız olan Amerika'dır. İsrail, Avrupa ülkeleri. Söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Çok üzülüyoruz, çok şey. İnşallah Allah belalarını verir yani.
Yazık değil mi çocuklar, kundaki çocuklara ne kurşun atıyor? Şerefsizler, herkes toprağını mecbur mu vermiyor onlara? Yazık değil mi? Az susuz derzefiliyle şey diyorlar. Perme perişan bire yavrum, yazık değil mi yani? He diyeceğim bu kadar ya.
Filistin katil neyini düşünüyorum. Katil, daha başka bir şey yok.
Siz efendim?
Efendim?
İsrail'in Filistin olan katliamı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İsrail katil yani. Değil mi? İsrail, İsrail katil, Amerika ona ara çıkıyor.